Her işin hayrın başı besmeledir. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bugünkü gönül misafirimiz Mazhar Canı Canan Hazretleri. Malum Altın Silsile'yi takip ediyoruz.
Evet.
En son Şah Gulam Ali Abdullah Dehlevi Hazretlerini anlatmıştık. Bu zat onun mürşididir.
Elhamdülillah.
Onu yetiştiren zattır.
Hı hı.
Bu zatlar tarikat müessesesinde yetiştiler. Tarikat nedir diye ben bu ara kafayı ona yordum.
Eyvallah hocam.
Bu konuyu da Türkiye'de en güzel anlatan müelliflerden, zatlardan birisi Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'dir. Onun Mektubat adlı eserinin Telvihat-ı Tis'a diye 29. mektupta bir bölümü var. Orada çok tatlı anlatmış. Ben çok kısa bir ondan pasaj aktarmak istiyorum.
Lütfen hocam. Bereketlenelim.
Kendisine sormuşlar. Tarikat nedir? Tarikatın gayesi nedir? Diye. Şöyle cevap vermiş. Tarikatın gayesi, maksadı, marifet ve iman hakikatlerinin inkişafı suretiyle imanın gelişmesi, kuvvet bulmasıdır. Tarikatın hedefi imanın kuvvet bulmasıdır diyor. Miracı Ahmedi'nin aleyhissalatu vesselam, yani Peygamber aleyhissalatu vesselamın miracı gölgesinde ve sayesinde kalp ayağıyla ruhani seyri sülük neticesinde zevki, hali ve bir derece şuhudi iman hakikatlerine ve dahi Kur'an hakikatlerine mazhariyet elde etmektir tarikatın gayesi diyor. Orada üç tane harf, kelime var. O çok kıymetli. Diyor ki zevki, tarikat mensubu dinden zevk alır, imandan zevk alır.
Evet.
Onu söylüyor. Hali, hal yaşar. Ve bir derece şahitlik, şuhudi. Onun için de imanı sarsılmaz tarikat mensubunun.
Evelallah.
Eğer oradan nasiplenmişse, hani Gavs-ı Kasevi Hazretleri biz o çorbadan bu kadar nasiplendik diyor ya, Şah Hazretleri'nin çorbasından, sarsılmaz bir iman sahibi olur. Diyor ki, iman hakikatlerine mazhariyet elde etmek için gidilen tarikat ve tasavvuf namıyla ulvi bir sırrı insani ve bir kemali beşeridir. Yani tarikat yüce bir insanlık sırrıdır ve insanın olgunlaşması halidir, kemalidir diyor. Devam ediyor. İnsan şu dünyadaki varlıkların bir fihristi gibidir. Bütün kainatta var olanların bir fihristi gibi. Kitabın fihristi nasıl oluyorsa onun gibi. İnsanın kalbi ise binler alemin manevi haritası hükmündedir.
İnsanın kafasındaki dimağı sonsuz telsiz, telgraf ve telefon santrali denilen merkez misalidir. Dimağı. Bir nevi kainatın merkezi manevisi olduğunu gösteren pozitif bilimler olduğu gibi kalbin dahi hadsiz iman hakikatlerinin merkezi masarı çekirdeği olduğuna dair pek çok ehlullah'ın yazdığı milyonlarca eser var diyor. Bunu tabii çok açıklamak lazım da biz bugün sadece bir demet buket olarak sunmak istiyoruz.
Tabii. Eyvallah hocam.
Bu başka bir program konusudur. Yani onun üzerinde dakikalarca durmak lazım. Ben aşk meclislerinde bunu yaklaşık 1,5 saat falan anlatıyorum.
Maşallah, barekallah.
Çeşitli örneklerle. Kalbin çalıştırılması zikir ve tefekkürledir diyor. Biz ona ilave yapıyoruz. 3 tane kelime. Zikir, fikir, şükür yapıyoruz. Mübarek ikisini söylemiş. Ondan sonra diyor ki, velayet bir hücceti risalettir. Velilik, risaletin senedidir. Hak olduğunun senedidir.
Amenna.
Tarikat ise bir bürhan-ı şeriattır. Bürhanla hüccet aşağı yukarı aynı manalara geliyor. Senet, delil, kanıt gibi. Çünkü Risaletin tebliğ ettiği iman hakikatlerini velayet bir nevi kalbin şahitliğiyle, şuhudu kalbiyle ve zevki ruhaniyle aynel yakin derecesinde görür. Veliler, peygamberlerin vaaz ettiği dini, imani hakikatleri şuhudu kalbiyle görürler diyor. Şahit olurlar. Onun tasdiki, velilerin tasdiki, Risaletin hakkaniyetine kati bir senettir diyor. Kesin bir senettir. Şeriat ders verdiği hükümlerin tarikat zevkiyle, keşfiyle ve ondan istifadesiyle ahkam-ı şeriatın hak olduğuna ve haktan geldiğine bir bürhanı bahirdir. Tarikat de o dedi ya zevki, hali, keyfi vesaire, o da diyor şeriatın hak olduğuna kesin bir delildir.
Evet.
Bunu Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri söylüyor. Tarikat nedir, tasavvuf nedir, veli nedir? Bu 9. Telvihat-ı Tisa, yani 9. bölümde 29. mektupta uzun uzun anlatmış. Hatta ben Ya Baki Entel Baki de onun 3. Lemalar kitabında 3. lemada okumuşumdur. Yani bizim kardeşlerimizin küçük hatme dediği Ya Baki Entel Baki ile yapılan hatmenin ne kadar büyük olduğunu anlatıyor. Bediüzzaman Hazretleri şöyle diyor, bu lemaya biraz zevk ve his karışmıştır ey okuyucu. Kendisi diyor ki ben bu işten zevk aldım, hislendim. Zevk ve his aklın düsturlarına riayet etmez. Onun için aklınla ölçme diyor bu lemayı okurken.
Ondan sonra uzun uzun anlatıyor. Ama bir hüküm cümlesi var. Onu çok seviyorum. Diyor ki hem yakışır mı o Zat-ı Zülcelal'e, Allah Azimuşşan'a? Küçücük midenin fıtri ve ihtiyacı duasını kabul etti de milyonlarca lezzetli yiyecek yarattı. Hiç yakışır mı ona ki ya baki entel baki diyenin duasını kabul etmesin? Haşa yakışmaz diyor.
Aman ya Rabbi.
<laughs> Buyurun yani. Güzel anlatmamış mı mübarek?
Ya.
Allah Allah. Ondan sonra bazıları hikaye okuyor. Okuma kardeşim, işte hakikat burada. Canın isterse.
Ve görenler anlatıyor bunu.
Görenler anlatıyor.
Ya.
<laughs> Canın isterse <laughs> demek lazım dedim de.
Eyvallah. Eyvallah hocam.